Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allah'a ve Resulüne aranızda en sevgili olan bu şehitlerin içerisinde Allah ve Resulüne en sevgili olan Hamza'dır, amcamdır. Onu getirin, cenaze namazı kılınırken en yakınıma onu koyun, öne onu koyun, sonra böyle sıralayın. Yatay olarak veya dikey olarak sıralanacak ya cenazeler. En önüme Hamza'yı koy, koy, koydu zaten ashab-ı kiram. Allah'a ve Resulüne en sevgili olan amcam Hamza'yı değil, bu şehitlerin içerisinde kalbinde, gönlünde, zihninde Kur'an'dan en çok ezberi olan kişi kimse onu getirin, benim en yakınıma koyun dedi cenaze namazı kılınırken. Ve sonra yakından uzağa doğru Kur'an ezberi çoktan aza doğru şeklinde sıralayın gitsin dedi. Yani Kur'an'ın tamamını ezbere bilen varsa bu şehitler içerisinde en dibime onu koyun. Üçte ikisini ezbere bileni onun bir arkasına, yarısını ezbere bileni onun bir arkasına böyle sıralayın. Çoktan aza doğru gidin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu uygulamayı böyle yaparken, bu kriteri, bu kıstası koyarken neyi kastetti? Şeriat ilimlerine en çok vukufiyeti olanın Allah katında en çok değerinin olduğunu ortaya fiili olarak koydu. Kur'an'dan en çok ezberi olan, Kur'an'a en çok hakimiyeti, vukufiyeti olan en yakınıma duracak diye yapmış olduğu bu fiili uygulamayla ilme ve alime, şeriat ilimlerine vakıf olan kimselere ve şeriat ilimlerine vermiş olduğu, Allah ve Resulünün vermiş olduğu değeri, kıymeti fiili olarak ortaya koymuş oldu. Ve sözlü olarak da rutbetul ilmi a'ler rütebi, rütbelerin en yücesi ilim rütbesidir buyurdu Resulullah Aleyhisselam. Geçen haftaki dersimizde bu ve buna benzer meseleleri sizlere izah etmiştik.
Geçen haftanın fragmanını verdikten sonra bu haftaki dersimizin mevzusuna geçelim. Savaş bitti. Evvela Müslümanlar galip iken sonra Müslümanlar mağlup oldular. Müslümanlar çok şehitler verdiler. Bu şehitlerin içerisinde Ashab-ı Kiram'ın meşhurlarından Mus'ab bin Ümeyr de vardı, Hazreti Hamza da vardı. Ki Hazreti Hamza Resulullah'ın ordusunun başkumandanıydı. Resulullah'tan sonra. Uhud Savaşı böyle neticelendikten sonra Resulullah Aleyhisselam Uhud meydanındaki şehitlerin de bu koymuş olduğu kritere, kıstasa göre cenaze namazlarını kılıp definlerini yaptıktan sonra, hacca umreye gidenleriniz görmüştür. Gitmeyenlerimize de Allahu Teala acilen nasip eylesin. Orada Uhud Dağı'nın eteklerinde aslında Uhud Savaşı'nda şehit olan mübarek zatların kabirleri vardır, makbere vardır. Ama şu anda Osmanlı'dan sonra ne yazık ki Suudi Arabistan'ın yönetimi Vehhabi zihniyetinin eline geçtiğinden dolayı sahabe kabirlerini, ashab-ı kiramın Uhud'da şehit olanlarının da diğer sahabe kabirlerini de dümdüz ettiklerinden dolayı gidildiği zaman hangi kabir hangi zata aittir, hangi kabirde hangi sahabe yatıyor ne yazık ki anlaşılamıyor. Halbuki o Uhud Dağı'nın etekleri Uhud Savaşı'nda şehit olan mübarek zatların kabirleriyle doludur.